Motorcu kardeşlerime selam verdik. Şimdi dedeciğim, yeterince deneyimim olduğunu düşünüyorum. Haddimi aşmadan gözlemlerime ve deneyime dayanarak evlilikle ilgili paylaşımlar bulunmak istiyorum. <laughs> Çok güzel bir video vardı. Mesela dedeyle hatunu düşünelim. Tamam mı? Case'ler neler? Durumlar yani. Hatun haklı, dede haksız. Sonuç? Hatun haklı. Bunu zaten herkes bilir yani, basit bu. Peki ondan sonracığıma öbürü ne? Hatun haklı, dede haklı. Elbette ki hatun haklı. <laughs> Hatun haksız, dede haklı. Bak bu biraz zor. Tabii ki hatun haklı. <laughs> En güzeli bomba en sonun kardeşim. Hatun da haksız, dede de haksız. Sonuç? Dede haksız. <laughs> Bundan ötesi yok. Evliliğin özeti bu. Bunu sağlayan mutlu mesut yaşar kardeşim. Adam boşuna demiyor ya. Bir tane de ecnebi şey diyordu uzun evliliklerle ilgili. Ya uzun evlilik psikolojik diye. Sonra hatunu gösteriyor işte. Bir tane psikoyla <laughs> kendini gösteriyor. Lojik, mantık kısmı. Ya tabii işin latifesi bu canım. Abi hanımlar baş tacı. Bizi kedi köpek yemez yani. Onlara kraliçe gibi davranmamız lazım. Evet.